Tamam.
Murat abi seni çok güzel besleyeceğim şimdi.
Buyursunlar Hanzade.
Tamam Hanzadeciğim.
Şimdi Furkan'cığım biliyorsun ki hayatımın Survivor izlemediğim e, geri kalan kısmında ben e, suç belgeselleri izliyorum.
İzliyorum.
<laughs> Yani ömrümün yarısından fazlasını belki de gerçekten e, gerçek hikayelere dayalı gerek dizilere gerek de gerçek hikayelerden yapılmış belgesellere adamış bir insanım.
Suç belgesi.
Sevgili Müge Anlı'yı da çok yakından takip ettiğini biliyorum.
Kraliçe, benim için tek bir kraliçe var. <laughs> O da Müge Anlı'nın ta kendisi.
Müge Hanım'a da buradan selamlarımız olsun.
Çok selamlar, e, sevgiler, saygılar. Şimdi şöyle öğrendiğim şeyler var. Burada suç mahallinde arayan, bilmiş bilmiş konuşan, ağlayan bunların hepsi bir kulağından giriyor, bir kulağından çıkıyor. Hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Suçlu ağlayabilir. Suçlu kendini değil de başkasını arıyormuş gibi en çok suçluyu arayan role de bürünebilir. Dolayısıyla bu veriler benim için vız geldi, tırıs gitti. Ben kendi gözlemlerime dayalı belli araştırmalar yaptım. Şimdi elimizde zaten şöyle e, olay anında orada başka şey yaptığı kanıtlı gerek görüntülerde, yani gerek kameralardan gerek de kameraman ve reporter e, sevgili muhabir arkadaşlarımız tarafından e, orada olduğu belirlenen bazı isimler var. Mesela Deniz Serenay tencere yıkıyorlar. Serhan Can Berkay tartışıyorlar. Bayhan onları görüyor. E, o sırada onlar birbirinin aslında şahidi gibi oluyor. Sonrasında Seda'yı ben kendim görüyorum. O olay patladığı anda barakasında zaten. Hiç görmediğim, bunların hepsini tek tek sayabilirim. Ee, orada olduğunu, yani nerede olduğunu bilmediğim olay anında üç isim var. Büşra, Nefise, ağzını bıçak açmayan Nefise ve Sercan. Şimdi dolayısıyla bunlara odaklandım. Ben bu gecenin sonunda şu suçludur demeyeceğim.
Tabii ki.
Çünkü bunu yapabilmem için bana bir en az on beş dakika, <laughs> on beşer dakika ayrı ifade almam gerekiyordu.
Senin orada olman.
Şimdi ayrı ifade de alamadığım için e, onların konuşmaları da bana bir veri olarak gelmiyor. E ben de orada değilim. Dolayısıyla çok kuvvetle muhtemel ben dedektif olsaydım hangi e, bir kişiyi ilk sorguya alırdımın cevabını vereceğim. Yani yüzde doksan beş emin olduğum ama asla bu emin olmak derken işin şakası. Ama hani hakikaten ben dedektif olsaydım gel bakalım sen buraya diyeceğim bir isim var.
Tabii ki.
Şimdi ben bir görüntü istiyorum. Ee, sevgili Mustafa'cığım, Yaşar abicim. O toplu
Bugün herkes dedektif.
Ha, evet.
Bugün herkes dedektif.
<laughs> ama bak
Bugün
Sherlock Holmes.
acayip bir bakalım.
insandan neler gelecek onu da merak ediyorum.
Şimdi bu karede cevap yatıyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir kareye.
Baktık.
Olayın gelişini biliyorsunuz.
Tam ekran bakalım mı bir Hanzade?
Tabii ki bakalım.
Şunu da versin. Oradan göremiyorum.
Tam ekran bakalım Yaşar abicim. Siz anlatın Hanzade Hanım. Buyurun.
Bu kareyi gördüğüm anda, sesim içeride herhalde.
İçeride evet.
Bu kare dedim ki hiç kimsenin ifade vermesine gerek yok. Bu olay bana yetti. Biri hışımla, Büşra'nın anlatıları da var. Ee, o torbayı ormana atıyor ve geri geliyor belli ki. Büşra da bunu gördüğünü söylüyor. Gördüğünü söyleyene kadar itiraf ederdi. Kim bunu yapmış olabilir?
İşte Sercan Yıldırım ve sırt çantası. Sercan neden sırt çantalı? Sercan çantasında o an ne o kadar önemli ki iki omuzda sırt çantasıyla e, bu toplantıya katılmış.
Dinamik bir halde katılmış yani. Evet.
Dinamik bir halde ama her şeyden önemli, dinamikten önemlisi sırt çantasıyla götürmüş olmalı ormana. Elinde torbayla gidemez. Yakalanır yani orada. Dolayısıyla aldığı şeyi sırt çantasıyla çalabilir. Aldığı şeyi sırt çantasıyla taşıyıp saklayabilir. Sevgili Mehmet kardeşim, eğer <laughs> beni duyuyorsan, beni duyuyorsan bu çok önemli bir detay.
<laughs> Hanzade çok yükseldi, evet.
O sırt çantasıyla ormana gidip bırakıp geri gelmiş olabilir. Yani kimse elinde kırmızı veya turuncu olduğu söylenen bir poşetle oralarda yürümez. Bu dakikalık bir olay. Arkadaşlar şimdi buraya koymuştum turuncu torba diye Mehmet geliyor. Nerede kim aldı diyor. Kim alabilir? Birinde bir torba, yani bir şey taşımak için o torbayı bir araç olması gerekiyor. Sadece insanlar cebine koyamaz torbayı. Sadece ve sadece Sercan sırt çantalı çocuklar ve Sercan'ın şimdi ikinci e, veriye ge- geliyoruz.
Delil. İkinci delil.
Bir kısacık bir dört saniyelik video vardı. Sercan'ın ilk sorusu. Önce ben söyleyeyim prodüksiyona.
Evet.
Tamam değil mi abi? Takımlık bir şey kalmadı değil mi? Yani takım ceza almayacak değil mi? Çözüldü. Yani şöyle yenmediği çözüldü anlamına geliyor. Poşet açılmamış ve yenmemiş. Ama Sercan'ın o tasdik, e, o teyit sorusu şu. Tamam değil mi abi? Takımlık bir şey kalmadı. Çünkü vicdan. İşte burada da Sercan'ın vicdanı konuşuyor. Hemen oraya alabiliriz.
Şu an bir sıkıntı var mı? Takımca ceza muhabbeti.
Ne yapıyoruz?
Takımca muhabbeti var mı?
Yazı yok, alt yazı yok. Takımca bir sıkıntı var mı? Takımlık bir durum var mı gibi sorular soruyor. Çünkü tabii ki o da istemez. Kendi işlediği bir suçtan dolayı takımın ceza almasını. Sercan burada vicdanını rahatlatıyor. Güzel de bir hareket ama yetmedi Sercan. <laughs> Yetmedi. Çocuklar ben cidden bak böyle <laughs> yaşıyorum.
Ama ben de iyi tahmin etmişim değil mi senin dediğin?
Hayatım böyle, bravo. Şimdi Büşra, e, zaten Büşra'nın çok net olayı bildiği ve biraz arkadaşını satmak istemediği. Bence Nefise de biliyor bu arada. Nefise çünkü şey diyor yani tam Mustafa abiyle konuşulur çözülür. Tam yapan kişi çözer çocuklar, hani burada artık konuyu açmayalım diyor. Büşra'nın üç çelişkili ifadesi var. Çelişki her zaman bir şüphe uyandırır ama yaptığı anlamına gelmiyor. Fener'den önce ya Fener'den sonra bu çelişkili ifadeler ya da ben poşeti gördüm, kırmızı hışırtıyı duydum ama adada bir yerde diyor ki ben görmedim bu arada buralarda dedim hani gibi. Karanlıkta o poşet zaten hışırtıdan yani oralarda çok muallak. Ee, ve işte Can olabilir diye bana söylendi. Yok ben Can olabilir diye muhabire söyledim gibi çelişkili ifadeler var. Burada tabii ki arkadaşını satmak istemediği için ve ona da belki de e, ben koydum hani birimiz uçuralım muhabire, o da orada görsün yemedik zaten poşeti gibi bir yerden Büşra ile yardımlaşmış olabilirler. Bu arada Sercan'ın o e, kum, kumanyayı sırt çantası taşıyor olması demek tek başına bu suçu işlemeye meyilli olması demek de değil. Belki de e, ben Survivor hırsızlığına hiç eleştiride bulunmam. Hı hı. Yani burada gerçekten hiç suçsuz birinin başına kalsaydı mesela Can'ın o zaman çok büyük eleştirme alırlardı ama yani Büşra benim daha çok eleştirme alıyor eğer Can'a okları yönelttiyse. Hı hı. Ama hani orada böyle Tabii başka birinin de kumanyası o, çalışan da bir arkadaşımızın kumanyası. Buralar çok hassas ama hani o gaflete düşülmüş olabilir ama tek başına düşmemiş de olabilir ama o taşıyor olabilir gibi gibi konular var. Yani eğer burada bir yargı devreye girecek olsaydı belki de Sercan tek başına yargılanıyor olmazdı. Ee, yanında muhakkak ki bence kuvvetle muhtemel Nefise ve Büşra da vardı.
Peki e, olay yeri incelemeden sevgili Hanzade'ye çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Şimdi sevgili İhsan Tarkan'a dönelim. Şimdi e, İhsan'cığım sana dönmeden önce e, en büyük iki zanlı, biri Can Berkay, biri Büşra. O ikisinin röportajları var. Onu bir kısaca bir derledik ve son toparlaması için sözü İhsan Tarkan'a vereceğiz. Evet, son e, delil olarak röportajlarımızı da sunuyoruz. Bakalım neler söylemiş bu iki arkadaşımız.
Bir şey hayatta yapmam ki şöyle kala bu kadar büyüklükte bir poşet mi? Şu kadar büyük bir poşet büyük ihtimalle. Gideceğim onu alacağım da saklayacağım da sonra yiyeceğim. Kimse görmeyecek mi abi? Bu kadar yani insan bu kadar akılsız olur mu? Yani benim üstüme çok geliniyor artık. Ya duygu durumlarım da çok değişik. Çok bazen yoruluyorum. Kafamı dağıtmak için mesela Nobre'ye yardım etmeye çalıştım. Murat abiyle odun kesiyorum. İşte Bayhan abiye yemek yardım ediyorum. Elimden geldiğince kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Ama e, artık burama kadar geldi. Burama kadar geldi. Yani şuradaki kumu şöyle alıp kafamdan aşağı döküp şöyle şöyle kendimi artık kuma gömmek istiyorum. Çünkü bu olaylardan hem bıktım hem sıkıldım. E, beni çok yoruyor. E, zaten insanlar sürekli performansımı eleştiriyor. Bir de bundan eleştirip mobbing gibi sürekli kişisel olarak beni eleştirmeleri, bana oynamaları beni gerçekten çok üzmeye başladı. Ya benim ismimi verenin net olarak e, yani şimdi isim vermek aslında hoş değil burada net bir şekilde ama sonuçta benim ismimi veriliyorsa ben de onun ismini verebilirim. E, gidip e, reporter'a işte gece bekçimize e, işte Can aldı, Can sakladı, Can koştu, Can sahilde, hatta dedi ki demiş ki Can sahilde geldi şuraya koydu. Abi bir, ben sahilde değildim. Çünkü zaten orada kavga ediyordum ve ateş başındaydım. Herkes de gördü. İki, yani sen ne akla hizmet gidip bunu söyledikten sonra direkt poşetin yerini al burada deyip gecenin karanlığında kimse nokta atış bunu söyleyemez. Büşra yani yapma bir daha bunu bana lütfen, yani yeni geldin, arkadaşız dedik, işte e, seni karşı takımı aratmayacağız dedik, yanındayız dedik. Gittin benim adımı söyledin daha bir haftada, ilk haftadan.
Ee, şüpheliler arasında şu an ben de varım galiba. Anlamadım nasıl bir duruma düştüm. Ama yine söylüyorum, Survivor'dayız, açız. Burada yarışmacı olan herkes zaten bu tarz şeylere kalkışır. Takımımdan kim bunu yaptıysa ben hani neden bunu yaptın bile demeyeceğim gerçekten. Sonuçta yenmemiş bir yemek söz konusu.